Merhaba, ben Kampüs Baba. Beğenin, yorum yapın, bir de takip edin. Bir babayı algoritmaya kurban etmeyin. Bakın şimdi, bazı insanlar duvarlarına tablo asar. Ama biz klasik bir aile değiliz. Biz çocuklarımızın eserlerini direkt duvara yansıtıyoruz. Evet evet, sanatsal, sanatsal bir dönüşümden bahsediyorum. üç yaşındaki kızımın favori rengi her şeyin üstüme döküleni. dört yaşındaki oğlumun da duvarda araba süren çocuk <clears throat> ekolünden geliyor. Sabah uyanıyorum, salona giriyorum. Duvarda bir dinozor. Öğlen mutfağa geçiyorum, ayçiçeği tarlası. Akşam banyoya uğruyorum, Batman ve Elsa kavga ediyor. Bu kadar renkli bir hayat yaşamak için evden dışarı çıkmana gerek yok. Müzeler artık randevuyla, bizim eve <clears throat> bizim eve kadar gel yeter. Misafir geldiğinde çocuklar mı yaptı diye soruyor. Hayır, biz her sabah Jackson Pollock gibi uyanıyoruz zaten. Boyaların yarısı duvarda, diğer yarısı hala küçük kızımın saçında. Oğlumun fırçasıyla kayıp. Tahminen buzdolabında. Sizde de ev bir sanat kampına döndüyse yorumlara bir amen yazın. Beğenin, paylaşın. Bir umut boya sponsoru buluruz belki.